Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kalaveler. Bugün size P C veya dizüstü bilgisayarda P D F dosyasını nasıl düzenleyeceğinizi göstereceğim. Bunun için herhangi bir tarayıcıya girip P D F Editor yazmanız gerekiyor. Genel olarak hepsi iyi çalışıyor. Belki sizin dosyanız için başka bir seçenek daha uygun olabilir ama ben ilkine tıklayacağım. Şimdi dosyamızı seçiyoruz. Hangisini seçsek daha iyi? Herhangi biri olur. İşte seçiyoruz, bekliyoruz ve düzenleyebiliriz. Bunun için Edit P D F'ye tıklıyoruz. Şimdi düzenlemeye uygun tüm alanlar belirginleşti. İstediğiniz alanı seçin ve düzenleyin. Sizinle Waylohr'dı. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese hoşça kal.